Ü, ürü, ü. E, ü, ürü, ü.
Karabatakların kırmızı ipikli horozu!
Karabatakların kırmızı ibikli horozu.
Bana olan doğru ama seni göremiyorum.
Ben de seni göremiyorum. Neredesin?
Sesi çok yakınlardan geliyor. Seni göremiyorum. Elini salla kız!
E, sallıyorum. Ah.
Oha çüş, gözümü çıkaracaktın kız.
<laughs> Alt tarafı bir göz. Benden kıymatlı mı lan?
Tabii ki değil. Buraya gelirken seni gören neyiflen olmadı değil mi?
Ağanın geçileriyle inekleri gördü.
Bir ineklik edip söylemezler değil mi?
Ağanın inekleriyle geçilerinin ağzı sıkıdır.
Gel. Otur yamacıma hele. <laughs>
Otururum emme, elleşmek yok, tamam mı?
Oramı buramı elletmem diye beni kudurtuyorsun ama ha. Gidelim köyün karılarına bir şey edelim yani.
Aman!
Bana bak. Şalvarın da pek güzel hani ha.
Elleşme canım! Şimdilik evlerine kadar idare etmen için sana Almanya'dan şişme bebek getirttiydim.
O şişme berek patlattım onu, yırttım onu kız.
Ee, yamat, tiktir o zaman.
Sıddık onu sekse davet etti. Ama kız naz ediyor. Sıddık kararlı. Abo kızın üstüne çıkmak için hamle etti. Hüsniye karısı kenara çekilince Sıddık boh çuvalı gibi yuvarlandı.
Evlenmeden olmaz Sıddık. <laughs> Bak yiğidim, git beni babamdan iste. Eğer vermezse kaçır, seninle gerdeğe girek.
Bana bak, iyi dersin, hoş dersin ama lakin baban seni bana vermez. Baban kendisine zengin damat ister. Ben bir garip ırgadım. Dağlarda, bayırlarda koyun keçi güderim, ırgatlık yaparım.
Böyle konuşma. İçim bu tuhaf oldu lan. Ah, hadi o zaman kaçır beni. Kaçır beni yiğidim, sana kurban olayım. Hüsniyen sana kurban olsun.
Hüsniye kaçırması için Sıddık'ı sıkıştırdı. Sıddık ise kaçırmaktan yana olduğunu ifade etti.
Aha, burada diyorum işte. Bu dağlar, taşlar şahidim olsun ki Baban olacak o Erol Daş kılıklı herif seni bana vermezse ben de seni hiç kimselere yar etmem. Aa işte bunu buraya yazıyorum.
Ağam İstanbul'u mesken mi tuttun? Gördün güzelleri beni unuttun ağam. Sıla'ya gideni gelir mi sandın? Ah kaydayana.
Mıstık ağam! Mıstık ağam! Mıstık ağam!
Ne o kız, yılan görmüş gibi ne bağırıyor? Bak senin yüzünden ters ülmük attım.
Ağam onları yine köyün çıkışındaki ormanda görmüşüm.
Yediğin içtiğin senin olsun. Gördüklerini anlat bakayım. Köyün ispiyoncusu Hacer.
Ağam Hüsniye karısı gene azmış. Sıddık'a beni kaçır diye tutturuyor.
Vay kaltak karı vay. Onun bir tek beni sevdiğini sanıyordum. Demek beni kandırık etmiş.
Devam et hele Hacer.
Vallahi Hüsniye karısı çok iyi oynuyor ağam. Sıddık'a gösterip gösterip vermiyor, sonra da beni babamdan istedi.
Ulan burada ağanın oğlu dururken köyün en güzel avradı nasıl ırgata kaçar ulan? Biz burada neciyik? Biliyorsunuz armudun iyisini ayılar, karının iyisini ağanın oğlu yer. Bu bir töredir.
Vallahi benden söylemesi ağam. Hüsniye karısı o tuttu çurutti kızlarından daha iyi oynaştı kedi. Bak spirali de yok, bir kazaya kurban gitmesin, dikkatli olun ha.
Baba, ben bu işi bitirmek zorundayım. Sen artık durumu köy ihtiyar meclisine anlatırsın. Ben bu işi temizlemeye gidiyorum.
Mermi aldı mı Hıdır? Bak orada dumdum kurşunları var.
He, almışım.
Heh.
Ver elini öpeyim baba.
Kaza mübarek olsun oğlum, git onu vur. Olaya kaza süsü vermeyi unutma, mesela ayı saldırmış olsun.
He,
Vakit kalırsa bu bana bir de tavşan vur, karnım aç.
tamam.
Hayırlı katliamlar ağanın oğlu Hıdır.
Sağ olasın.
Ah ah! Ne zaman olan cinayete gitse canım karı istiyor. Gel hele şöyle ispiyoncu Hacer, muhabbet edek.
Bak şimdi yiğidim, gece yarısı olunca bizim evin önüne gelirsin. Sonra da ahırdan yana yürürsün.
Yok ahıra doğru gelemem.
Niye?
Her tarafı bok götürüyor. Tezeye basar düşerem.
E, o zaman kümes tarafına gel. Kümes tarafına gelince üç kere keçi meler, tavuk cazlar diye bağır.
Ne diye bağıracağım, ne diye bağıracağım?
Yani parola olaraktan, yoksa ben senin geldiğini nasıl bilirim?
He, üç kere keçi meğler, tavuk cazlar diye bağıracağım.
Aferin sana lan, hemencecik ezberledin.
Seni kaçırdıktan sonra asfalta çıkarık, ilk geçen otobüse binerik, İstanbul'a giderik.
Ah, ah.
Ağanın oğlu Hıdır.
Boku yedik Sıddık.
Vay kahpe vay! Demek beni bu ırgat ile kandırık ediyorsun ha? Tavukları seviyorsun, Sıddık'ı seviyorsun, tabiatı seviyorsun. Lan neden ben sevmiyorsun lan?
Ağanın oğlu. Akıllı ol, indir o silahı.
Sen benim göz koyduğum kıza nasıl sarkarsın lan? Ben yomaganda.
Etme eyleme. Sen bir mega ağa oğlusun. Bırak bizi evlenelim, mutlu bir yuva kuralım. Emlak kredi bloklarında oturalım.
Ben bir aga oğluysam doğal olarak köyün en güzel avradı da bana aittir.
Yok ya.
Kıpraşmadan çekerim tetiği vallahi.
Ağanın oğlu olman köyün en güzel kızını sana alma hakkını vermez. Bu memlekette demokrasi var.
Sen ihtiyar meclisinin son kararını okumadın herhal. kırk beşinci maddenin D fıkrasının yetmiş sekizinci bendi şunu der. Ağanın oğlu köyün en güzel avradını almaya yetkilidir. Öncelik ağanın oğluna verilmiştir. Ağanın oğlu tam yetkilidir. Ağanın oğlu isterse...
Ben bunu kabul etmeyeyim.
Ah, hadi Sıddık'ım artık kaçalım.
Yok. Önce şunun işini bitirek. Kral! Kral! Kral!
Ben yandım. Sen de ya. Krav, krav, krav.
Ah! Yandım!
Ah!
Hüsniye!
Ah Sıddık'ım! Kara bahtım, kör talihim! Bir tanecik Sıddık'ım gitti! Gitti! Aptal Sıddık'ım! Onun bir tabancası daha olduğunu nasıl göremedik? Ah! Ah! Ah!
On yedi bellime.
Kız, bu ne hal? Niye sararıp soldun?
Nasıl sararıp solmayayım Sabun Hanım? Sıddık'ım gitti, fani oldu. Ben bir başıma kaldım.
Sen dua et. Sıddık'ın ölmedi. Ya ona bir şey olsaydı?
Ölmedi mi?
Ölmedi tabii ya.
Sen neler diyorsun Sabun Ana?
Ben diyorsam doğrudur. Şimdi şu kapı açılacak. İçeri muhbir, ispiyoncu Hacer karısı gelecek ve sana bir müjdeyi verecek.
İşte geldi bile. Esahtan da İspiyoncu Hacer bu.
Ben yalan demem kızım. Sana Hacer gelecek dedimse gelir. Sana Sıddık'la ilgili haberler getirdi.
İyi haber alan kaynaklarıma göre ne Sıddık ne de ağanın oğlu Hıdır ölmemiştir. Onlar dört senedir aynı hastanede, aynı odada yatmaktadırlar. Doktorlar önce onlardan ümidi kestiydi ama işte bir mucize onları geri getirdi.
İspiyoncu Hacer, köye dönecekler mi?
Seyir ve Osinografi dairesinin dediğine göre en yakın zamanda buraya döneceklermiş.
Günlerden bir gün geri döneceklerini biliyordum zaten Hacer. Sıddık'ım benim, yiğidim, erkeğim, koçum.
Az sonra göy yolundan gözükürler, git onları oradan karşıla hadi.
Olur koçum, ay sana değil.
O benim bahtı yarim, gönüller tahtı yarim. Eller bana acımaz, sen bari acı yarim.
Allah'ım, çok şükür dualarım kabul oldu.
O benim bahtı yarim, gönüller tahtı yarim.
Geliyorlar.
Eller bana acımaz, sen bari acı yarim.
Aa, bu bizim Hüsniye değil mi ayol?
Evet, Lota kendisi.
Aa, gözlerinin altına torbalar olmuş.
İyi herhal, dört koca yıl geçti aradan.
Ya bir de eski gençliğinden de eser kalmamış.
Sıddık, Sıddık.
Ayol çok
Ay.
Bana sarılmayacağım mı lan?
Ne diyor bu ayol?
Ay sarılmanı istiyor. Görmüyor musun? Lezzet testi yapacak herhal.
Sıddık, beni tanımadın mı? Ben senin Hüsniyen. Köyün en güzel kızı. Koçum benim, yiğidim, aslanım, sarıl bana.
O çatışmada ikimiz de erkekliğimizden olduk. Senin dünyadan haberin yok ayol.
Demek ki ben seni boşuna beklemişim bunca yıl. Ne talihsiz kadınmışım Tanrım.
Artık sen de bizim bir kardeşimiz sayılırsın.
Artık biz rakibe sayılırız Hüsniye Hanım. Lütfen bizim sarktığımız delikanlılara asılmayınız.
Bak, benim dört yaşında bir tane yeğenim var. O büyüsün, onunla evlenirsin.
Ah, e peki ablalarım.
Sıddıkçığım hadi yürü.
Tanrım, ne kara bahtlı bir köylü kızıymışım meğerse.
Her filmde olduğu gibi bu filmde mutlu sonla bitti. Hüsniye havasını alırken Sıddık ve Hıdır hayata Hüsniye ve Hıdırıye olarak geri döndüler. Ne şiş yandı ne de kebap.
Seni seviyorum Müjde. En kısa zamanda seni ailenden gelip isteyeceğim.
Ah, hayır Orhan, hayır. Seni ailemle asla tanıştıramam.
Aileni seviyorsun, saklıyorsun. İşini seviyorsun, saklıyorsun. Yoksa beni sevmiyor musun?
Seni istesem de sevemem Orhan. Ben yıllanmış şarap gibiyim. Sırlarımı içime saklarım.
Tirbüşonun olayım Müjde. Sırlarını beraberce ortaya çıkartalım. Gözlerime bak. Neler görüyorsun?
Orhan göremiyorum. Göremiyorum Orhan.
İyice bak.
B- bakıyorum ama göremiyorum.
Müjde Hanım, bak buyurun. Lenslerinizi getirdim efendim.
Ah,
Az önce tuvalette unutmuştunuz.
öyle mi?
Sen de kimsin? Bu hanımın adını nereden biliyorsun?
Çok safsın Orhan abi. Çok safsın. Bu karıyı tanımayan mı var yani, ayıp et.
Aa, işte. Gö- görüyorum Orhan, görüyorum artık. Fakat o da ne? Senin lenslerin de benimkilerle aynı renk. Hela, hela rengi.
Bak hela hela. Tabii aynı renk lensi bulabilmek için az mı optikçi dolaştım. Siz de Miko Optik kullanın. Miko Optik, Miko Optik.
Bir reklam izlediniz.
Orhan korkuyorum. Sanki ayrılacakmışız gibi bir his var içimde.
Korkma Müjde. Hiçbir özelleştirme bizi birbirimizden ayıramaz. Gerekirse referanduma gideriz.
Hayır Orhan, ayrılmak zorundayız. Seninle ben ayrı dünyaların insanlarıyız. Sen Almanya'daki laboratuvarlarda test edilmiş açık beyaz, hatta beyaz ötesi duygulara sahipsin. Oysa ben, ben Almanya'yı görmedim bile.
Kal bu gece. Kal bu gece. Beraberce yapacağımız çok şey var bu gece.
Hayır Orhan, hayır. Beni bir daha arama. Çünkü telefonlara çıkmayacağım.
Bari faks numaranı bıraksaydın.
Orhan abi, Orhan abi, efkar bastı galiba. Yalnızsın, bir emrin var mı?
Çabuk bana bir yetmişlik rakı getir. Yanında su, buz meze istemez.
Baş üstüne.
Çünkü artık ben yaşayan bir ölüyüm.
Yalnıza yalnız rakı.
Yanına oturabilir miyim kardeş?
Beni yok say.
Orhan abi, buyurun rakınız.
Bunda rakı tadı varmış be.
<laughs> Orhan abi, Orhan abi, uyan. Rakıyı fondip gidiyor. Orhan abi, rakı soğuyacak. Kalk da bir şarkı patlat, dinleyelim. <laughs>
Kimseleri görmedi, kördü deseler. Kimseleri görmedi, kördü deseler.
Seninle bozdu deseler, aklım seninle bozdu deseler.
Bak kardeş, sesin çok güzel. Gelecek vaat ediyorsun. Ben bu gazinonun patronuyum. Seni ileride az solist yapacağım. Halk seni çok isteyecek. Al işte kartım burada. En kısa zamanda beni ara.
Gerçekten arasam bir faydası olur mu? Ne tarafta oluyor sizin de? Burada adresi pek doğru yazmamışsınız galiba.
Ay yeter artık Müjde, kendini helak ettin. Bari radyoyu açayım da neşemizi bulalım.
Tarif etmek imkansız
Sen iyice azıttın artık ha. Bak annemi çağıracağım şimdi. Aa, ağlama. Anne!
Of, of! Kızım yeter artık. Ha? Çile çekmenin bir faydası yok. Yok, anladın mı?
Ama anne, babamdan kalan tesbihi kaybettim. Eğer, eğer çileyi de çekmezsem ne yaparım? Sıkıntıdan patlarım.
Müjde abla, boş musun?
Yo hayır hayır, sana müjdeyi asla yedirtmem. Önce ellerini yıkaman gerek. Yürü bakayım, düş önüme. Yürü.
Hadi, hadi sen de kalk toparlan biraz. Birazdan müşteriler gelecek. Onlara yumuşak davran yavrum. Yoksa ne yer ne içer.
Anneciğim, babamın emekli maaşıyla idare edemez miyim?
O emekli maaş senin orkidelerine bile yetmez. Hadi kalk. Hadi kalk.
Batsın bu dünya. Kader seni kime şikayet edeyim? Oh.
Patron, sen artık git. Bu bir aile meselesidir. Sarsma patron, sen artık git. Git artık patron. Rezil ettin ceketi.
Demek, demek kızımın hayatına girip kabloyu yayın gibi onu alt üst eden adam sensin ha?
Her yer baban sandım. Sensin. Karıcığım. Beni tanımadın mı? Ben Sabri.
Sabri! Sabri olamaz. Sen yıllar önce öldürülmüştün.
Evet Feryal. Ben ölürken doğmuşum. Bir akşam senin yatak odana gelmiştim. Lambalar yanıyordu. Fakat birdenbire elektrikler kesildi, karanlıkta kaldım. Hain bir baltayla kafama birileri vurdular. Bak, hala saçlarım arasında onun derin izi var. Şurada.
Sabri, sen benden otuz beş yaş küçüksün.
Demin dediğim gibi ben ölürken doğmuşum. Bu fani bedenime girmiş benim ruhum. Lakin kimseler benim yaşadığıma inanmıyor.
Sabri, sarıl bana. Karıcığım de.
Hayır. Uzak dur benden. Ben günahkar bir babayım. Kendi kızıma aşık olacak kadar alçak bir adamım. Tanrım, Tanrım! Ne yaptın da bana bunları müstahak buldun?
Baba! Baba! Babacığım! Babacığım!
Kızım, yavrum! Hayır! Uzak dur benden. Ben günahkar bir babayım. Buralara layık değilim. Artık gidiyorum. Elveda.
Ah!
Aa! Ah! Kafamı fena çarptım, yardım galiba.
Ah babacığım!
Aman Tanrım. Göremiyorum, göremiyorum. Kör oldum galiba. Lütfen şu kör adama bir sadaka.
Ah, babacığım! Yıllardır baba şefkatinden uzak kaldım. Hiç saçlarımı okşayan bir babam olmadı. İster kızını döv, ister dizini.
Hayır, hayır. Sakın ola ki gör. Yıllardır çakar çakmaz çakmak misali yanıp tutuştum. Ama artık gerçeği söylemeliyim. Orhan, Müjde senin kızın değil.
Nasıl olur? Yoksa onu sen mi öldürdün? Feryal ablacığım, bu doğru mu? Katil o mu?
Evet kızım. O zamanlar Orhan'ın bir iktidar sorunu vardı. Ben de ihtiyacımı gidermek için koalisyona girdim. Müjde o günahın ürünü.
Orhan! Orhan! Baba kız değilmişiz, aramızda hiçbir engel kalmadı.
Canım benim. Ama hayır. Hayır. Sen kör bir adamla nasıl yaparsın? Ben görmüyorum artık. Ayrıca keman çalmasını da bilmem.
Aman Allah'ım, o ne?
Ne o?
Lenslerimi buldum Orhan. İşte.
Sen yasaklar içindeki bir resim, ben sesin içi.